Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne haber, nasılsınız? Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet, yeni sezon geldi. Yeni R P geldi. Aslında dün geldi. Ben bugün oyuna girdim. Dün işlerim vardı. O yüzden. Evet, şöyle devam edelim. Alalım. yirmi üç olmuş. As, as otoritesini konuşamadım. Biletin iyi, güzel, severiz. Ne varmış? Oo. Güzelmiş ha bunlar. Vallahi benim hoşuma gitti yani. Aynen. Güzel. Hı. Bunlara ne var? Kademe ödülü. Bronz. Bronz. On kaç tane bronz var lan? Kapat şunu. Allah Allah. Artık kademe kademe mi veriyor? Bunda ne var? Gündelik sezon. Bir de bu var. İyi, tamam, geç. Başka bir şey var mı? Yok. Tamam. Evet, şöyle bir R P'mizi bir kontrol edelim. Bakalım ne gelmiş, ne gitmiş. Steam Haven on üç. Bakalım. Alımlı mucit. İcat ustası. Bu icat ustası şeye benziyor. İtfaiyeci setine benziyor. Güzel. Böyle teknoloji üstüne falan fistan bir şeyler olmuş. Ama güzel de benziyor. Şöyle bir açmadan önce bir bakalım. Ne var ne yok. Kontrol edelim. Güncellenmiş itfaiyeci seti, bir şey söyleyeyim. İtfaiyeci setinden daha güzel. Şakasız daha güzel. Ciddi söylüyorum. Şöyle gidelim. Yavaş yavaş. Şöyle bir bıçak var. Güzel. Bıçak güzel ama ölüm duyurulu falan değil. Keşke bunu ölüm duyurulu yapsalarmış. Şöyle bir uçak var. Şöyle bir uçak var. Güzel. Kask. Yani kask. P doksan yükseltilebilir değil. Normal. Evet. Şöyle inceleyelim. Bakayım. Pompalı. Ha, pompalı önce bu var. Set var. Set de güzel ha. Hanım hanımcık. İşte bin dokuz yüz seksenlerin falan kıyafeti. Yükseltilebilir N S iki bin. N S iki bin. Oo. Burası güzelmiş ha. Bu şekil güzel olmuş. Beğendim. Şöyle bir altı, altı patlar var.
Güzel. Yani Iron Sight'ı falan güzel duruyor. Çanta çanta güzel değil ya. Çanta güzel değil. Beğenmedim. Başka gidelim şöyle. Kutunu al. Ha. İstediğini al diyor sana yani. İster onu al ister onu al diye. Neyse. Üstü açık boğaza gelmiş. Gösteremedim adam akıllı. Hı. Üstü açık boğaza gelmiş. Güzel. Yani. Çafçaflı. Oo. Çok güzelmiş ha. Beğendim. Sis bombası. Şöyle bir Q B U var. Sis bombası Q B U. Bu ne? Güzelmiş lan. Beğendim o. Vallahi beğendim. Q B da şöyle kimsenin kullanmadığı şey. Silah. Sevmiyoruz babacım, sevmiyoruz. Bu da aynısı. Burada bir M K'ya desen var. Şöyle yüz seviyeye de bakalım be. yüz seviye kıyafetine. yüz seviye kıyafeti güzelmiş lan. Rengi mengi de değişiyor da böyle güzelmiş ha. Yani ben beğendim. Evet şöyle bakalım ödüllere gelenler. Aa, seçim havuzu diyor. Yine biz ayarlayabiliyoruz o zaman. Güzel. Şimdi ben bunları bir ayarlayayım. Sandığı ayarladık. Şöyle bir göstereyim. Şöyle tüm sandıkları aç. Böyle topluca açılıyor. Aa, motor bende var. Motor buraya niye eklemiş ki? Ben eklemedim. Ekledim mi lan? Allah Allah. Neyse. Şöyle işte. Böyle değiştirmek isterseniz oradan iki, iki defa hakkınız var. Şöyle satın alma hediyesi de oyuna geldi. Şunları almayı unutmayın ha. Size bakarız. Oyuna satın alma hediyesi geldi. altı yüz U C aldığınızda size e, iki yüz seksen U C bedava veriyor. Haberiniz olsun. Kullanırsınız. Genç adamsınız. Veya bayansınız, kadınsınız, kızsınız. Orası size kalmış. on iki bin U C yüklediğinizde onları alabiliyorsunuz. Evet, şöyle bir R P'mizi artık açalım. Elit pas. altmış U C düşürüldü. Tamam. Kapat. Tamam. R P puan kartı, bunu da kullan. Kaç olduk? sekiz. Çok verdin ya, Allah razı olsun. İyi, tamam, güzel. Şunu da açalım.
Var mı başka? Tamamdır herhalde. Tamam. Bunlar daha sonra bakarız. Videoda o kadar şey yapmayayım. Çarçur etmeyeyim. Ee, sezon yeri yenilendi. Şöyle bakalım arka planda ne var? Oo. Güzelmiş lan. Tren hareket ediyor. Bak bu güzelmiş ha. Beğendim ben bunu. İyi iyi. Sezonun ilk maçına şöyle bir atlayış yapalım. Bakalım. Platinden. Valla Fatih'e kasmak için ben geciktim çünkü millet çoktan Fatih oldu. Ben dün oyuna giremedim. Öyle birazcık kendime vakit ayırmak istedim. Sıkıldım birazcık. Kafamı toplamam lazımdı. Mentali sıfırlayayım dedim. Bir de tatil yapalım la. Ne olacak? Gelenler var. Gel. Şöyle ineyim. Önüme atladılar. Silah silah silah. A K. Öndeki kişi. Aldım. Aldım, tamam tamam tamam. Mermi değiştirmem lazım. Seni çekeyim. Lan oğlum kaçma dur. Lan oğlum ona oğlum. Üç tane mermim var. Hayda bak bu olmadı. Bu olmadı, bu olmadı. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım. Bıçak. Gel buraya. Çekerim hiç. Hiç yapamam. Şimdi oğlum bana bir tane tamam yelek verdin. Allah razı olsun. Bunlar zaten bir şey yoktu. Adam karşıma sıkıyor, ben buradan mermi alabilir miyim? Mermi, silah, herhangi bir şey ver bana. Lan dur dur. Dur ya. Dur ya. Neyse. Neyse. Tamam bunu da açtık. Bölgede birisi var. Kim geldi ulan? Bekle geliyorum bekle. Zıp zıpçı zıp zıpçı. Oradan oraya oradan oraya. Ne atlıyor lan? Allah Allah. Bak bir tane kurbağa da burada. Manyak herif. Lan yürü git. Gerizekalı. Lan oğlum ben niye adam bulamıyorum ya? Sen de dur yerinde. Şaka mı, adam bulamıyorum. Bütün haritayı tavaf ettim, yok. Seni şöyle alayım kanka. Tamam. Az önceki maçta yine kayıt sıkıntısı yaşadım. Klasik yani. Yapacak bir şey yok. Ama şöyle gitti. Ey Allah'ım yarabbim ya. Yine birisi geldi. Ulan ne güzel maçtı gitti ya. Ya canım sıkılıyor böyle olunca var ya. Neyse ya. Lan oğlum neredesin sen? Gerizekalı. Yürü git. Yürü git. Ey Allah'ım ya. Ne oldu? Hava mı kaçtı?
Şimdi sağda. Lan arkadan olur. Dur tamam, seni hallettik. Siz arkadaş mısınız? Tamam, ikiniz de kayb ikiniz de kaybol gidin buradan. Bir daha gözüm görmesin. Şimdi nerede la bu? Ya ses veriyor. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Ulan nereden ses geliyor, adam nereden çıkıyor? Geldim geldim, dur kaçma kaçma, dur geldim. İndim mi arabadan? Oğlum tren arabayı uçurdu ya la. <laughs> Çok iyi. Çok iyi. <laughs> Gel bakalım yiğidim, bir göreyim seni ya. Sana da mı tren çarptı? Sana da tren çarpmış belli. <laughs> Sana öyle bir tren çarpmıyor ki arkadan sis atıyorsun. Hey Allah'ım yarabbim ya. Lan şşt, sakın o hataya düşme. Bak sakın. Şimdi tren, bu sefer tren bana çarptı. Oğlum dur, ne oluyor? Gördüm seni, sen dur. Sen dur, sen dur. Seni alacağım. Sen kafanı çıkabiliyor musun? Yok. Ha. Kill çalın mı da güzel. Lan. Dur lan. Ha. Şimdi gördüm seni. Gördüm seni. Kaçarsın kaçarsın. Bak kaçtı şu an sana. Yürü. Yürü git lobi. Şimdi gel buraya. Gör, açım yok. İn aşağıya. İn in. Git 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 git. Keklikçim git. Kaçarsın kaçarsın. Ne oldu oğlum? Arkadan sıkıyorsun millete. İki saattir milleti arkadan sıkıyorsun. Var mı lan öyle? Dur oğlum, şunu bir içeyim, geliyorum sana. Dur gel. Şunu alayım. Lan kaybol git buradan. Burayı terk et. Oğlum üç kişi kaldı, on bir kilim var ya. Vallahi ben hiç zevk almadım bu oyun, bu maçtan. Bu maçta sonra bir elde atarım ben. İçeridesin, buldum seni. Botmuş lan bu. Ey Allah'ım ya. Oğlum ya vuracağız ya vurulacağız ya. yedi yedi. Ya hay senin zıplamana, kaçmana. Lan. Öteki vurdayım ya. Öteki vurdu. Neyse, go next. Go next zaten bir maçta atacaktım. Şöyle temizden bir ikinci maça da geçelim de. Umarım güzel geçer ya. İndeki silah nerede? Uzi var. Orada Uzi var. Evet Uzi. Güzel. Çok severim Uzi'yi ya. Öyle böyle değil. Şu yeleği de alayım da. Önde adam var zaten. Yemedi. Niye ye? Oğlum yesene lan. Allah Allah. Arkadaşlar burada. Neyse Allah'tan bunlar kolsuz. Lideri. Lider Yunus. Vay. Sveç'i severmiş lan en son ne yaptınız oğlum? Lan. Allah Allah, sıkamıyorum.
Benim de kolsuzluğum var arkadaşlar, yani yapacak bir şey yok. Bazen benim de kolsuzluğum tutuyor yani. Lan oğlum. Hey Allah'ım yarabbim, kaçma. Böyle kafana inerim. Kafana mermi bitti. Bıçak atacağız mecbur, yapacak bir şey yok. Yani kusura bakabilirsin, pek umurumda değil yani. Evet geldik. Zerda Ar İgi. Tamam, kaybol buradan. Şimdi gel bakayım buraya. Ne oldu oğlum, millete sabahtan beri vuruyorsun. Artist. Kaçma, buraya gel. Oğlum nereye gidiyorsun? Bayılmışsın zaten. Daha neye hareket ediyorsun ki? Nereye kaçmaya çalışıyorsun? Alanda senden başka kimse yok lan. Hey Allah'ım ya. Oğlum nerede lan bu? Hay senin tavaf ettirdin bana. Yemin ediyorum. Duru amine. Tavaf ettirdin bana burayı ya. Ah be abicim. Lan oğlum bak, seni etkinlik alanından beri kovalıyorum artık. Denize girdi bu sefer de. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi çıkar mı oradan? Sağ sol kes. Bakalım şöyle. Yok. Deniz, araba geldi. Şöyle. Alalım şunları. Oğlum manyak mısınız? Buggy ile rush atıyorsan arkadaki sıkacak. Öbür türlü hemen ölürsünüz. Manyak mısınız? Biraz da taktik babacım, taktik. Sen de çık lan oradan. Allah Allah. Biraz suda boğul. Oğlum bak sen var ya okunmuşsun pezevenk. Ciddi söylüyorum ya. Hey Allah'ım yarabbim ya. Geliyorum, geliyorum. Sakin ol, geliyorum. Ha, oradayım mı? Oraya sık. Hıyaraz. Hadi oğlum gel, uğraştırma beni. Uğraştırma. Lan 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 arkada. Oğlum sakin ol. Lan ekranı çeviremiyorum. Allah'ım yarabbim, ekranı çeviremiyorum. Gel lan buraya. Gel buraya, gel gel. Sabahtan beri darladım. Sabahtan beri bir yaklaşık iki dakika falan ama olsun. Melek sıfır altı melek. Gerek buradan. Kankacığım çıkar kafanı, fotoğraf çekeceğim. Ha, Kristin. Kaybol canım buradan. Burayı terk et. Sen sen kimsin arkadaş? Arkadaş. Muhammed kaybol. Şimdi şöyle bir gidelim. Lan lan oğlum dur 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 dur. Nereden sıkıyorsun lan sen bana? Göremiyorum seni. Seni göremedim ama sen bana bir yerden sıktın. Aa, gördüm onu. Gördüm seni. O beni görmeden ben seni şöyle bir alsam ne olur? Alabilir miyim? Alırım bak. Bence alırım bak. Bence ben seni. Bence ben seni. Lan dur lan dur. Oğlum yanlış tuşa bastım. Kalktım ayağa. Onu aldık. Adam bizi baydı değil mi? Pilot aşağı. Oğlum ben seni yukarıda vurmuştum. Kalkar mıyız? Kalkar mıyız? Yer mi mi? Yer mi? Yer mi? Yemez. Yemez. on yedi kilo aldık. Yani. Pek ne bileyim ya. Düzgün oynayamadım. Kayıt gitti. Oyun kasıyor.
Ve gerçekten hani bu buna yani çaresi olan, bilgisi olan birisi yok mu yani şuna? Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, fikirlerinizi yorumda belirtmeyi unutmayın. Çekilişe katılmayı da unutmayın. Benimle birlikte P U B G Mobile oynamak istiyorsanız da alt aşağıdaki linkten indirin. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.